14 Ocak. Bakalım aldın aldının bu güzel güne özel indirimi nelermiş. Yine gelmiş Yudum'un natürel sızma zeytinyağı 189 lira. Bugünün en ucuz zeytinyağı burada, bunu söyleyeyim. Burada da Çaykur tiryakiler 212 lira. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Yiyeniniz oldu mu? Tadı nasıl? Fiyatı da 69 liraya çekilmiş. Korkunun hala 1 kilo tam yağlı toz peynir 225. 1 kilo salam arkadaşlar 59,5 lira. Ezita'nın sosisi 1 kilo 85 lira, 4. aya kadar da süresi var. Böyle Marmara Birlik yarım kilo paketli zeytinler vakumlu 75 lira. İri tane kuru fasulye 58,5 lira. Bunlara da bakın arkadaşlar. Yerli mercimek 42, ithal mercimek 40, bulgurluklar 23. Fiyatı da güzel, kendi de güzel. Silip yüzlüler 60 lira. 10 kilo peroslar 269 lira. Bu da ikili diş fırçası 59 lira Signal'in. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?